Evet sevgili öğrenciler, A Y T iki bin yirmi matematik sorularına hoş geldiniz. Birinci sorumuz trigonometri sorusu. iki tanjant x eksi sinüs iki x bölü sin kare x ifadesi neye eşittir diye sorulmuş. Hemen biz tanjant x gördüğümüz yere sinüs x bölü kosinüs x yazalım. iki çarpı sin x bölü cos x eksi sinüs iki x yerine de iki çarpı sin x çarpı cos x yazıyorum. Bölü sin kare x. Üst tarafta gizli payda bir kosinüs x ile paydalarını eşitleyip yazıyorum. iki sinüs x eksi iki sinüs x çarpı kosinüs kare x olacak. Bölü kosinüs x var. Şunu da bölü bir şeklinde düşünüp payda eşitlenmiş halinde düşünürsek bölme işleminde alttakini ters çevirip çarparsam kosinüs x'in yanına sin kare x gelecek. Üst tarafı iki sinüs x parantezine alıyorum arkadaşlar. iki sinüs x parantezinde bir eksi cos kare x bölü kosinüs x çarpı sin kare x. bir eksi cos kare x'in sin kare x olduğunu biliyoruz. O zaman onlar birbirlerini götürüyorlar. Geri kalan ifadeye bakarsanız iki var. Sin x bölü cos x var. Bu da tanjant x demek. Yani cevabımız iki tanjant x arkadaşlar. Sınavdaki bir diğer trigonometri sorusuyla devam edelim. sıfır ile pi bölü iki arasında x. Verilen ifade şu: bir artı tanjant x bölü kotanjant x çarpı sinüs x bölü kosinüs x eşittir iki ise sinüs x nedir diye sorulmuş. Ben yine bir önceki soruda yaptığım gibi tanjant x yerine sinüs x bölü kosinüs x yazayım arkadaşlar. Ve payda eşitleyeyim. Yani şurayı şöyle düşünün. bir artı sin x bölü cos x gibi düşünün. Payda eşitleyip yazarsam ne gelecek? Kosinüs x artı sinüs x bölü buradan ne gelecek? Payda da kosinüs x. Kosinüs x. Bir de kotanjant x neydi? Kosinüs x bölü sinüs x'ti. Şu. Şuraya yazayım. Cos x bölü sin x. Bölüm durumunda olduğu için üsttekini aynen yazdık. Şurasını. Alttakini ters çevirip çarpacağım. Yani çarpı ters çevirip çarpıyorum. Sin x bölü cos x arkadaşlar. Devam ediyorum. Sinüs x eksi kosinüs x yazacağım.
Sin x eksi cos x bölü sinüs x eşittir iki. Sadeleşen var mı? Evet, sinüs x'ler birbirini götürdü. Şimdi kalanlara bakarsak burada sinüs x artı kosinüs x, sinüs x eksi kosinüs x, yani a eksi b çarpı a artı b neydi? A kare eksi b kare. Yani sin kare x eksi cos kare x yapar arkadaşlar. Üst taraf, alt tarafta cos kare x. Bu ikiye eşitmiş. Şimdi nasıl yapalım? Şunları ayrı ayrı paydalar halinde yazarsam sin kare x bölü cos kare x tanjant kare x'tir. Eksi cos kare x bölü cos kare x bir eşittir iki olacak. Yani tanjant kare x üç olur arkadaşlar. Biz neyi arıyorduk? Sinüs x'i. Buradan tanjant kare x buysa her iki tarafın kare kökünü alalım. Tanjant x'in kök üç olduğunu bulduk. Tanjant x kök üç ise sinüs x'i arıyorum. Hemen bir tane taslak üçgen çizelim. Dik üçgen çizelim. Açısına x diyelim. Tanjant x karşı bölü komşu kök üç olacak şekilde kök üç bölü bir gibi düşünebilirsiniz. Yerleştirirsem bu iki olur. Bu durumda ne lazımdı? Sinüs x. Şuraya yazalım. Sinüs x neydi? Karşı bölü hipotenüs. Yani cevabım kök üç bölü iki olur arkadaşlar. Diğer trigonometri sorusu da böyleydi. Sıradaki soru karmaşık sayı sorusu. İ'li sayılar, yani karmaşık sayılarla işlem yapmayı bilenler için zor bir soru değil. Üst tarafta ben öncelikle şurayı biraz daha kolaylık olması için iki parantezini alıp iki eksi iki i şeklinde de yazabiliriz ya da çarpabiliriz. Önce çarpalım isterseniz. İ ile ikiyi çarpıyorum. iki i eksi i kare çarpı iki eksi dört i dursun. Aşağıya yazıyorum. A eksi b çarpı a artı b gibi düşünün. bir a kare eksi b kare olur. Yani birin karesi eksi i'nin karesi. Yukarıyı düzenleyelim. iki i, i kare eksi bir de arkadaşlar. Bir de eksi burada var. Artı bir oldu. Çarpı iki parantezini alsak da yazsak ne olur? bir eksi iki i bölü bir eksi i kare, i kare eksi bir de yine buradan iki gelecek. Şu ikiler gitsin arkadaşlar. Yukarıdaki çarpma işlemini yazacağım. Şunu şöyle yazarsam daha kolay anlaşılır herhalde. bir artı ikiyi yazayım. Yani yerlerini değiştirip bir artı iki ile bir eksi ikiyi yine a eksi b çarpı a artı b gibi düşünün. Yani a kare eksi b kare iki kare farkı. Birincinin karesi bir eksi iki i'nin karesi iki, dört i kare yapar arkadaşlar. Buradan biri yaz.
İ kare yerine eksi bir yaz. Yani artı dört gelecek. Cevabım beş olacak arkadaşlar. Başka bir karmaşık sayı sorusu. altı artı iki i bölü z eşittir z'nin eşleniği artı i. Eşlenik dediğimiz, örneğin z'yi ben şurada da aynı şekilde alayım. A artı b'i alırsam z'nin eşleniği ne olacak arkadaşlar? A eksi bi. Bu işlemde verilen ifadede ben z gördüğüm yere a artı bi, z'nin eşleniği gördüğüm yere de a eksi b'i yazayım. İşleme devam edeyim. altı artı iki i bölü a artı bi eşittir a eksi bi artı i. İçler dışlar yapıyorum arkadaşlar. Şuradan devam edelim önce. altı artı iki i eşittir. Şimdi a ile bunları çarpıyorum tek tek. A kare eksi A B I artı A I. Burası B idi. B ile bunları çarpıyorum. Artı, şurası artı olacak. B ile çarpıyorduk. A B I eksi B eksi B kare I kare. Sonra da artı B I kare. Bu eşitlikten A'yı B'yi bulmak zorundayız. Şimdi karmaşık sayıların eşitliğinde reel kısım, reel kısmı, sanal kısım, sanal kısmı eşitti. Buradaki e, neye bakalım? İ kareleri bir düzenleyelim. Son olarak yazalım şuraya. altı artı iki i eşittir A kare. Buradan ne gelecek? Bu i, bu i, bu i. Buradan i kare eksi bir gelir. Buraya çarparsam a kare artı b kare gelir. Burada da i kare var. Bu da eksi bir yapar. Eksi b gelir. Bu reel kısım. Sanal kısım olarak da artı i parantezinde yazayım arkadaşlar. Eksi A B i artı A B i. Bunlar birbirini götürsün. İ de olarak ne kaldı? Bir tane A kaldı. Parantez yazmaya gerek yokmuş. Şuraya A yazalım. A I. Şimdi buradan yani i'nin yanındaki sanal kısım A, i'nin yanındaki sanal kısım iki olduğu için A'nın iki olduğu açık arkadaşlar. A'yı bulduk.
Şimdi A'yı yerine yazalım. Nerede? Ee, reel kısmı reel kısmı eşitlediğim yerde. Yani şurada A kare artı B kare eksi B eşittir altı olacak. iki yazarsam buradan dört gelir. B kare eksi B altı buraya eksi dört diye gelirse eksi iki eşittir sıfır olur. Buradan B ne olur arkadaşlar? Eksi ikiye bir alsam çarptım eksi iki topladım eksi bir oldu. Yani B buradan ne çıkar? Ya iki çıkar ya da eksi bir çıkar. Bu durumda benim karmaşık sayım A artı B i'di. A iki eksi i olur. B'yi eksi bir alırsam diğer Z ne olabilir? iki aldım A'yı, B'yi de iki alırsam artı iki i. İkisini topluyoruz arkadaşlar. Z karmaşık sayısının alabileceği değerler toplamı demiş. Bu durumda ikisini toplarsam cevabım dört artı i olur arkadaşlar. Diğer karmaşık sayı sorusu da bu şekildeydi. Sırada bir analitik sorusu var. Dik koordinat düzleminde bir D doğrusu geçtiği nokta verilmiş eksi dörde bir ve bir doğruya da dikmiş. Şimdi biz biliyoruz ki iki doğru birbirine dikse eğimleri çarpımı eksi birdir. Ve bu doğrunun eğimini bulurken de bir doğrunun eğimini bulurken de y'yi yalnız bıraktıktan sonraki x'in katsayısı eğimdir. Yani bu doğrunun eğimi ikidir arkadaşlar. D doğrusu buna dik olduğuna göre bu iki ile D doğrusunun eğiminin çarpımı eksi bir olmalı. Bu durumda D doğrusunun eğimini eksi bir bölü iki buluruz arkadaşlar. Şimdi geçtiği nokta ve eğimi belli ise bir doğrunun bunun denklemini biz yazabiliriz. Neydi? Y eksi y sıfır yani geçtiği noktalardan bir eşittir eğim m çarpı x eksi x sıfır yani geçtiği noktanın apsisi. İşte doğru denklemim bu. Bize neyi sormuş arkadaşlar? Bu D doğrusunun x eksenini kestiği nokta ve y eksenini kestiği noktaların toplamlarını sormuş. Hemen x eşittir sıfır için diyelim. Y eksenini kestiği noktayı bulalım. Y eksi bir eşittir sıfır yazarsam dört gelir. Eksi bir bölü ikiyi çarparsam eksi iki olur. Buradan y'yi ben ne bulurum arkadaşlar? Eksi bir. Demek ki b eksi birmiş. Bu sefer y eşittir sıfır için dersem y'ye sıfır verdim. Eksiler birbirini götürür. sıfır eksi birden eksi bir kalır. Eksiler birbirini götürür. İçler dışlardan iki eşittir x artı dört olur. X eşittir eksi iki olur arkadaşlar. Bu da neye eşit? A'ya. Neyi sordu bize? A artı B'yi. A ile B'yi toplayıp yazarsak eksi iki artı eksi birden cevabım eksi üç olur arkadaşlar.
Evet, diğer soruların çözümünü de diğer videolarımızda bulacaksınız arkadaşlar. Hepinize iyi çalışmalar, başarılar.